Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten Allah'ım şükürler olsun çekiyoruz dediğim bir konuyla karşınızdayım. Kim kiminle nerede ne yapıyor oynuyoruz. Hem de dört kişiyiz arkadaşlar ve canlandırmalı oynuyoruz. Birbirimizin ne yazdığımızdan haberimiz olmayacak ve canlandıracağız. Ne yazarsak yazalım o gerçeğe dönüşecek. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Ay kim kimi evlenecek, kim kimi öldürecek, kim kiminle dans edecek, kim kiminle sarhoş olacak, alemler akacak. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bugün yanımda Derin ve Öykü var.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve bugün Derin ve Öykü ile beraber bir de bir de şu gereksiz de var.
Ve benimle. Yok.
Ve ben varım arkadaşlar. Kim kiminle nerede ne yapıyor? Ben buraya ne zaman da yazmıştım. Maya gerizekalısı yapmayalım dedi. Yapmadık. İptal oldu.
Ne o?
Ne zaman?
Hem de canlandırmalı oynayacağız.
Hem de ne yazarsak yazalım hepsi canlanacak. Gerçeğe dönüşecek.
Video çok eğlenceli olacak.
Evet.
Bence de.
Arkadaşlar bu kim kiminle nerede ne yapıyor serisinin oluşması için, yani devamının gelmesi için lütfen like atın ki devamı gelsin.
Bence de.
Like sayısından anlıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada like'ı eli tutmayanlar için söylüyorum. Dilinizle ya da sümüğünüzü fışkırarak da atabiliyorsunuz.
Evet Özgü, ayakla da oluyor. Senin telefonunda denedim.
Ya iğrençsin ya, pislik.
Kafanızla da atabilirsiniz. Yani eliniz ayağınız yoksa,
Evet.
Yani.
ağzınız da yoksa artık.
<laughs> Yani arkadaşlar.
Dirsek olur.
Ayak şöyle, <laughs> bacak falan.
Göbek deliğiyle de oluyor. Ben bir ara denedim.
Ay göbek, ay.
Evet arkadaşlar biz böyle dörtlü bir grup olduk.
Evet.
Değil mi?
Bence çok e- hatta bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar çektiğim en eğlenceli video konusu olacağını düşünüyorum.
Evet, Özgü bayağıdır bekliyordu bu konunun ne zaman geleceğini.
Evet. Evet arkadaşlar, bir aydır bu konuyu çekmeyi bekliyorum ben çünkü çok hoşuma gitti.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Hazır mıyız?
Evet. Evet.
Evet. O zaman ilk öncelikle Maya başlamak ister misin?
Ben mi yazayım?
Evet.
Tamam.
Gönder. Kim?
İlk kimi ben yazıyorum arkadaşlar?
Ee, ama yazdıktan sonra kıvır. Yani diğer tarafa çevir kağıdı ve katla. Görmeyeyim yani.
Evet, yazıyorum Özgü.
Yaz bakalım. Ay çok heyecanlıyım. Bu arada birbirinizin ismini kullanabilirsiniz ya da pet sepetinden biri ya da benim ismim. Ver. Yaz.
Ama Özgü görünüyor bu.
Ya ben bakmıyorum.
Bu görünüyor, nasıl bakmıyorum ya?
Ya tam kıvır.
Ya bakarsan.
Geri sokuştur tamam.
Bir dakika.
Tam geri tak oraya. Maya tak oraya. Yo oha yani.
Tamam.
Nasıl bir katlayış şekli Maya, görmüyorum.
Tamam Özgü.
Nasıl bir güvenmiyor arkadaşlar bana ya.
Evet, kiminle kim yazmak ister?
Ben.
Öykü yazsın, tamam.
Tamam, Öykü yazsın.
Tamam.
Bir dakika, o, o ne yazarsa ben de onu yazacağım.
Öykü.
Dur.
Tamam, Öykü.
Arkadaşlar özelden bakıyoruz.
Evet, Öykü chatten yazacak.
Öykü chatten yazıyor ve biz de bakıyoruz arkadaşlar.
Ben.
Tamam, o zaman onu da Derin yazsın. Derin sen de chatten yaz bana.
Evet arkadaşlar bakıyoruz. Ha, tamam, hemen yazıyorum. Allah Allah. Konu nereye gidiyor acaba, değil mi?
<laughs> Ne oluyor?
Allah Allah.
Ki şimdi bana ver, ben yazacağım.
Evet, ne yapıyor da Özgü yazıyor.
Yok artık kağıt arkadaşlar şöyle bir hale almış kağıt sadece. Getir.
Evet Özgü.
E, bana hiçbir şey kalmadı be.
Evet, ne yapıyor da sen yaz bakalım.
Bu nedir ya?
Evet, bakma diyor Özgü.
Ay kendisi katlanmış.
Arkadaşlar haksızlık olmasın.
Ne yazayım? Arkadaşlar öyle bir şey yazacağım ki bak şimdi. Ne yazayım?
Evet. Ay arkadaşlar ben gördüm tüm cümleyi biliyorum neredeyse.
Arkadaşlar ne yazsam? Ne yazayım?
Hadi be yaz.
Nasıl bir şey yazsam?
Evet.
Evet, şimdi okuyoruz arkadaşlar.
Şimdi.
Bismillah.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, evet.
Elhamdülillahirrahmanirrahim. Ay, tamam hadi.
Maya ne yapmış?
Oku.
Evet o zaman okuyorum.
Hadi.
Oo! <laughs>
Göster.
Harika. Vesile Şakir'le kuaförde bikinilerle yılbaşı kutluyor.
Aman tanrım.
Ay Vesile ile Şakir ne kadar iyi uydu ya.
Harika.
Ay iyi ki Maya ile yazmadık ha.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Değil mi?
Bu ne kadar güzel bir şey. Vesile Şakir'le kuaförde bikinilerle yılbaşını kutlamaya gidiyorlar.
Evet. O zaman canlandırılsın mı bu?
O zaman <laughs> canlandırılsın. Geçelim.
Geçelim. Ay inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Böyle bir yerde yılbaşını mı kutlayacağız? Allah'ım dondum. Ay bebeğim çok seviyorum ben bunu ya. Gerçekten sen niye böylesin ya? Sen neden böylesin Vesile? Ayrıca sen renkli mi giydin bebeğim? Gerçekten aşkım. Azıcık dans et ya. Jingle bells, jingle bells. Ay inanamıyorum. Çok güzel bir gün. Gerçekten donuyorum. Vallahi dondum ya. Oh. Ay gerçekten aşkım. İçine ettin ya. Sen bana mı bağırıyorsun? Evet aşkım, evet sana bağırıyorum gerçekten ya, gerçekten. Sen beni çok üzüyorsun. Ben buradan gitmek istiyorum şu anda bebeğim ama kendimi tutamıyorum, böyle oynuyorum, dans ediyorum aşkım. Ay gerçekten defol git buradan. Gerçekten mi aşkım? Beni kovuyor musun sen şimdi? Gerçekten beni kovuyor musun? Evet, git buradan. Tamam bebeğim. Tamam. Bunu unutma ama tamam mı aşkım? Sen benim üstüme bok atamazsın tamam bebeğim? Tamam mı aşkım? Bok atamazsın sen benim üstüme. Öyle mi diyorsun? Öyle mi atarım ki onu? Aa, ben senin üstüne bok atarsam üstünden çıkaramazsın aşkım kazıya kazıya. Tamam bebeğim. Ta anladın mı aşkım? Senin ağzını yırtarım ha, poponu öp. Tamam mı bebeğim? Ya defol git buradan ya. Yılbaşıymış, kutlamakmış. Kim getirdi bu, buraya bizi cız cıbıldak şekilde? Neyse aşkım neyse. Ha aşkım popomu öp, popomu öp aşkım. Of!
Evet arkadaşlar, şimdi diğer turumuza geçtik. Bence birincisi çok eğlenceliydi.
Evet gerçekten güzeldi Özgü.
Bu arada bize sö- bize sövdü Vesile bir tık ama.
<laughs> Olsun canım, bir şey olmaz olur.
Ee, şimdi arkadaşlar Öykü kimi yazıyor? Kim?
Evet ilk kimi Öykü yazıyor arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Ben kendim yazana kadar bakmayacağım.
Evet. Bize özelden yazıyor, daha bakmıyoruz. Şimdi kimin neyi ben yazayım mı?
Dur bir dakika, Öykü yazdın mı?
Evet.
Hah tamam, Öykü yazdı. Kimin neyi sen mi yazmak istiyorsun?
Evet, kimin neyi ben yazıyorum.
Tamam, kimin neye Özgü yazıyor. Ne, neredeyi kim yazsın? Derin sen mi yaz ben mi yazayım?
Ben.
Sen mi yazmak istiyorsun?
Evet.
E bana da ne yapıyor mu kaldı? <laughs> Tamam.
Ee, tamam ben yazdım, katlayayım mı o zaman?
Tamam. Katla. Şimdi Derin de yazsın neredeyi. Ben de ne yapıyor yazayım. Ver şimdi.
Göremezsin. Sakın bakma, tamam mı?
Ben ben ne yapıyor yazıp sonra öyküyle Derin'inkini de ekleyeceğim, tamam mı?
Ne yapıyor sen değil mi Maya?
Evet.
Allah! Bence düzgün bir şey yaz.
Tamam, şimdi ekleyeceğim. İlk cümleyi ben görüyorum. Bakıyorum. Ya!
Ne?
Öykü!
Aa.
Maya mı yazmış?
Of ya!
Ay kiminle de ne yazıyor acaba?
Ya bu ne saçma bir cümle oldu.
Kiminle de ben Maya'yla yazdım.
Aa.
Aa, belanızı vermesin değil mi?
Ben bu arada yemin ederim tahmin ettim Maya'yla yazdığını, o yüzden.
Ya of, cümleye bak ya.
Arkadaşlar okuyorum. Maya, Maya'yla okulda evleniyor.
Ya ben nasıl evlenebilirim kendi kendime? Bana bir bunu söylesin be. Yeter artık.
Ne yapıyorum ya?
İsyan ediyorum. Yeter ya.
Hayır gel buraya.
Ay inanamıyorum ya. Bugün dünya evine giriyorum. Ay evleniyorum. Hem de kendimle. <laughs> Güzel günüm benim bu. Ay canım kendim ya. Kendim kendimin elini sıcak sudan soğuk suya hiç sokmayacağım. Amen. Allah'ım seni çok seviyorum aşkım. Ben, olur mu, ben seni çok seviyorum bir tanem. Aa, sen benim canımın yarısısın. Neyse ya, nikah memuru bizim gözümüzün içine bakıyor. Canım benim hayatım. Canım. Evet. Dinliyoruz. Yemin etmeye hazırız. Evet hazırız.
Evet bakalım Maya Hanım. Sen Maya Hanım, Maya Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet evet evet. Ay inanamıyorum, o kadar güzel ki.
Evet bakalım. Sen Maya Bey, Maya Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Hmm, bir düşünmem lazım yani. Evet mi desem acaba? Acaba hayır mı desem? Evet! <laughs>
Evet, ben de P K X D yetkilerinin bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir yastıkta kocayı.
Ay inanamıyorum. En mutlu günüm, en mutlu günüm. Balayı acaba nereye gitsem? Acaba Dubai'ye mi gitsem, Paris'e mi gitsem? <laughs> Evlendim kendimle. Çocuk yapacağım hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan başlıyoruz. Maya da Maya ile evlendiğine göre nasıl mı?
Ya of Özgü ya.
Hemen de balayı da kaçacaklarına göre biz de artık diğer ele geçebiliriz. Kim? Bu sefer ilk ben başlıyorum.
Tamam başla.
Var ya, hiç aklınıza gelmeyecek bir şey yazacağım ha.
Tamam.
Yaz Özgü. Kiminle kim yazmak ister?
Ben yazmak istiyorum. Aklımda çok iyi bir şey var.
Tamam. Kiminleyi Öykü diyeme yazsın. Şimdi neredeyi sen mi yaz?
Tamam yaz.
Bu sefer ben yazayım mı derim?
Bir şey söyleyeceğim. Kime iki kişi yazabilir miyim?
Hayır be.
Yazarım bu arada.
Hayır tek.
Hayır, şu ve şu şununla yazarız.
Hayır olmaz.
Kiminle? Olur.
Olmaz. Bir kişi.
İyi tamam.
Derin neredeyi ben yazayım mı? Ha.
Kiminle yazdım ben?
Tamam. Şimdi dur, neredeyi ben yazacağım. Derin de ne yapıyoru yazacak. Tamam mı? Derin sen ne yapıyoru yaz.
Açma tamam mı?
Ver.
Zaten bir şey görünmüyor.
Şimdi ben neredeyi yazacağım? Özgü versin. Kalemi niye kapağını niye kapatıyorsun Özgü ya?
Hı.
Evet şimdi neredeyi ben yazacağım.
Kiminle?
Kimin neye Öykü yazdı?
Ne yapıyor? <laughs> Derin ne yapıyorlar?
Ee,
Derin güzel bir şey yaz.
nerede nerede? Ah!
Derin lütfen kötü bir şey yaz.
Tamam.
<laughs>
Ya
Daha çok eğlenelim.
tam Derin kötü bir şey yaz. Bayağı zor bir şey. Senin için en böyle karışık.
Abla ben yani nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bence normal bir şey.
Tamam.
Evet arkadaşlar yazdıysanız bakıyorum.
Yalnız kiminle güzel bir şey yazmadım. İnşallah kötü bir şey yazmamışsındır. Vazgeçtim.
Allah bir dakika ya.
Evet şimdi.
Ver bana.
Aman tanrım, kimde kim var? Bak bakalım kim.
Ver bana, ben okuyayım ver.
Bir dakika bakacağım. Aa.
Kiminle de ne var? Ne oldu? Yine mi aynı kişi?
Aa, hay be. Ben yokum.
Hayır, yani benim kime yazdığım kişi mi?
Ha.
Kime yazdın?
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu? Bana da ver ya. Kendisi okuyor.
Aa, ilk ben gördüm.
Ver mi? Ver ver.
Ya ne oldu?
Öykü sen varsın. <laughs>
Oo! Ya ama yine aynı kişi. Öykü Öyküyle tuvalette pizza yiyor.
Evet bakalım.
Oha ama ya. Öykü öyküyle.
Öykü tuvalette kendi kendine pizza yemeye ve kendinle sohbet etmeye hazır mısın? <laughs>
Değilim.
O zaman gidelim. <laughs> Ben hazırım çünkü.
Gidelim.
Tuvalette pizza yemek de ne kadar eğlenceli ya. Zaten en güzel aktivite de bu. Kendimden nefret ediyorum ya. Of. Şu pizzanın sucuğunu da zaten ne kadar az koymuşlar. Bu ne ya? Hiç koymasalarmış. Neyse. Ben ne diyordum en son? Ay, büyük tuvaletim geldi. Şu pizza da bitmiyor ki. Ay, yiyeyim bari. Tuvaletimi yaparken pizza yemek ne kadar eğlenceli. on saat masanın başında oturarak yiyeceğim zamanı tuvaletimi yaparken değerlendiriyorum.
Evet, şimdi sonraki tura geçtik. Evet, Öykü nasıldı? Keyifli miydi kendinde tuvalette pizza yemek?
Çok keyifliydi ya.
Ya ben kendimle evlendim, ne diyorsun?
Harika.
Sen pizza yemişsin, çok mu?
Allah beni korusun. Evet, şimdi de, amin amin.
Derini de amin.
Derin nerede? Ee, Öykü de ne yapıyor yazacak. Şimdi kiminle yemeği kim mi yazsam ben?
Hadi seç Özgü.
Ben e,
Siz de özelden yazın, tamam mı?
Tamam.
ne yazsam?
Hadi Özgü.
Kimi sen yaz.
Kimi, sen kiminle yaz o zaman.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar ben kimi yazdıktan sonra D M'e bakacağım ve boşlukları dolduracağım.
Ya Allah'ım korkuyorum.
İlk cümleyi ben göreceğim. Evet, şimdi boşlukları dolduruyorum. Bakalım Derin. A. Bakalım. Ve Öykü'de
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
yazmışsın.
Dur.
Tamam dur, ikinci yazdığını yaz.
Hadi ama.
Düzenledim.
Ha ne? ne?
Bitti mi?
Bir dakika Özgü.
Ne?
Aa. Sığmadı Özgü.
Ne? Tamam biraz alta yaz. Oha, kaç cümle yazdın?
Tamam. Evet. O kiminle? Bir dakika, kiminle kısmı?
Ne oldu? Ver bana.
Ne oluyor?
Ay ne kadar zevkli gidiyor. Arkadaşlar. Ne kadar da zevkli.
Ne yiyor? Anlamadım.
Ö- Özgü Neşeli ile Pet Shop'ta Beşik'te saklambaç oynayıp yemek yiyorlar.
Özgü mü?
Hadi bakalım o zaman.
Pet Shop'ta birlikte nasıl olacak o?
Yok artık.
Hanimiş de benim Özgüm. Tamam bakalım. Hadi bakalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Sağım solum sobe.
Hmm.
Saklanmaya ne be?
Nem, nem, nem. Çok lezzetli bu donat ya.
Tamam şimdi saklandın değil mi Özgü?
Evet.
Tamam arıyoruz şimdi. Evet bakalım. Özgü neredeymiş? Bakalım şurada mıymış Özgü? Aman da. Ay bu burada buldum sanki. Sanki buldum gibi bak buralarda bir yerde.
Ya bitti yemeğim ya.
Özgü burada mısın?
Burada mısın Özgü?
Yo değilim.
Allah Allah. Nerede acaba? Bu minik Özgü nerede? Aman da minik Özgü.
Ne bileyim lan?
Beşikte kalmadı da. Ondan böyle kucağımda taşıyorum yani.
Evet evet arkadaşlar beşik.
Ama nerede ki? Yok. Yok. Allah Allah.
Beşik.
Özgü. Neredesin Özgü? Özgü. Aman da minik Özgü neredeymiş?
Beşik yok da. Arar çıkarılmıyor.
Burada mısın Özgü?
Hayır değilim Neşeli.
Al. Sen parmak patatesini de ye.
Yalnız yiyemeyim. Ha, hmm, çok güzel.
Hadi bakalım. C E, buldum.
Bayıldım. Ya of ya. Allah kahretmesin ya.
Buldum. Buldum Özgü seni.
Ya tüh ya.
Vallahi buldum. Sobe.
Ya hayır ya.
Sobe. Sen kazandın ama.
Ya of.
Sen saklambacın yeri kuralını bilmiyor musun?
Ne?
Bulunan kazanıyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, tamam ben kazandım.
Kazandın.
Evet şimdi sen yazdıysan boşlukları dolduracağım.
Bir dakika daha bitmedi.
Ya yo Özgü ne yapıyorsun? Mektup mu yazıyorsun ya? Ya!
Ne çıktı?
Of ya!
Kim?
Kesin Maya yazdın değil mi?
Al ya!
Derin Maya'yla pizzacıda alemleri akıp parti veriyorlar, sonra da dayanamayıp aşağı atlıyorlar.
Ya derim ben seni yazdım. Sen beni niye yazıyorsun?
Aa, Maya'dan kurtuluyoruz yani.
Ya!
Oo, pizzacıda büyük parti var ha.
Derin niye beni yazdın ya? Oh! Oh! <laughs> Ay çok güzel. İyi ki geldik bu partiye değil mi?
İyi ki geldik. Çok eğleniyoruz.
Evet ya. Ay çok güzel. Buradan sonra nereye gidelim ya? Bir parti daha varmış.
Bilmem.
Bir parti daha varmış.
Belki okulda parti verebiliriz.
Evet gerçekten parti verebiliriz. Ay biliyor musun? Geçen gün var ya Ayşe çok kötü bir şey giymiş. Iy, iğrenç olmuştu.
Evet.
Hayret bir şey ya. <laughs> Ya Blackpink'in yeni bir şarkısı çıkmış. Onun koreografisini yapalım biz de öyle dans edelim olur mu?
Olur.
Ya çok güzel ya. Of. Ay bir dakika ya bir şey diyeceğim. Aa!
Ne oldu?
Unuttum.
Neyi?
İnanamıyorum. Pet Shop'ta bir parti vardı. Kaçırdım onu.
Nasıl kaçırırsın?
Of ya of. Derin. Biz böyle yaşayamayız. Gel aşağı atlayalım. Yeter artık. Biz yaşayamıyoruz böyle.
Derin gel. Aa!
Evet arkadaşlar, bugünkü kim kiminle nerede ne zaman ne yapıyor bu kadardı. Ve
Arkadaşlar sizce nasıl oldu? Eğlendiniz mi?
evet ve bu video serisi
Bence çok güzel oldu.
Bence de çok güzeldi.
Bence de muhteşemdi.
bence de harikaydı. Bu benim en çok eğlendiğim videolardan biriydi.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu video güzel mi ve bir seri haline gelmeli mi?
Eğer bu videonun seri haline gelmesini istiyorsanız izleyen herkesin like atmasını istiyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü like sayısına bakıp da anlıyoruz.
Evet, biz like sayısına göre seri yapıyoruz bu arada.
Bu arada Öykü ile Derin'e de çok teşekkür ediyoruz videoya katıldıkları için.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ya yerim, çok tatlılar.
Ya.
Evet, ikisi de çok tatlı ve çok eğlendim arkadaşlar. Maya da çok eğlendi, ikisi de çok eğlendi. Değil mi kızlar? Çok eğlendiniz.
Evet çok güzeldi.
Evet.
Çok eğlendim.
Ben bu videoya bence en az beş bin like bekliyorum.
Evet ya.
O ben de yani.
Bence de gelmeli.
Evet. O zaman kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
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 Hoşçakalın.